eskiden zor şartlar altında dahi olsa yurt dışına gidebiliyordu. Bir kenara para koyan Kapıkule'den öteye geçip görebiliyordu. Hele ki bundan bir 10-15 sene önce paramız da değerliyken yurt dışına gitmek bizler için bu kadar zor değildi. Şimdi iyice zorlaştırılıyor. Adeta kimse çıkmasın, kimse görmesin, A Haber'de anlatılan neyse ona inansınlar, onunla geleceğe yürünsün isteniyor. Bunun başka anlamı yok. Yurt dışına çıkarken devletin bize sunduğu hizmet nasıl bir hizmet? Zaten pasaport parası veriyoruz. Pasaport harcı alıyorsunuz. Biz fazla fazla en pahalı ama maalesef en az kapı açan pasaportlardan biri bizim ülkemizin pasaportu. Zaten hali hazırda bir pasaport harcı almaktasınız. Uçak bileti deseniz çok pahalı, yurt dışı uçak bileti. Birazdan 3 günlük bir İtalya tatili kaça mal oluyor onu hesap edeceğim, size anlatacağım. Uçak biletinin içinde türlü vergiler zaten almaktasınız. Zaten havaalanları o anlatmaya doyamadığınız, bayıla bayıla anlattığınız, dünyanın en güzelleri bunlar canım dediğiniz bir fincan kahvenin 200 liraya içildiği, eşinize dostunuza ihaleler dağıttığınız o muazzam havaalanlarında zaten para alıyorsunuz. Peki bu yurt dışına çıkış harcı. Canım bazı ülkelerde alınır derseniz şu makineden bir de İran'da var. Onu söyleyeyim. İran'da da zaten İranlıların yurt dışına çıkması büyük mesele. Böyle olalım istiyorlar. İçimize kapanalım. Bir Kuzey Kore örneği, bir İran örneği. Ama bizim rotamız bu muydu yola çıkarken? Yani biz yüzümüzü batıya dönmemiş miydik? Ne oldu? Seyahat serbestliğine ne oldu? O pek liberal, muhteşem analizler yapanlar. Ne oldu seyahat hürriyetine? Seyahat hürriyeti, hür teşebbüs, tüm bunlar savunduğunuz şeyler değil miydi bu iktidarı armağan ederken? Al buyur bakalım. Bu işin şakası yok. Yurt dışına harca %2000 zam yapmayı önerirken dahi utanıyor olmaları lazım. 150 lira harç pulu şu makineden alırken düşünüyorduk. Neyin harcı acaba diye bu. Deli Dumrul vergisi. Oldu olacak, Çıkandan 3000, girenden de 5000 alın. Ha, çıkarsan 3000, girersen 5000, çıkış, giriş yok, açık hava cezaevi. Bu muydu vaat ettiğiniz iktidara gelirken? Bu ülkeyi yarı açık cezaevi haline getirmenize izin vermeyeceğiz. Toplum alışmış sesi çıkmıyor diyenler, daha nasıl bağıracağız? Sesimiz çıkıyor çıkmasına da sen yürü biz arkandayız dediklerimiz yürümüyorlar. Normalleşiyorlar, uzlaşıyorlar.